Zorlama değişmez bazıları. Çünkü onların kalpleri kötü. Kimseye de olmaz bir yararları. Ve sen bulaşmak istemesen de yine de sana bulaşırlar bir şekilde. Ve bulaşır zararları. Bazıları bayılır haddini aşmaya ve insanların aydınlıklarını karartmaya. Yani zorlama. Kendine edersin. Bir insanı o istemedikçe değiştiremezsin. Sadece dua edeceksin ve diyeceksin ki Rabbim hidayet versin.
Talha Bora Öge, namı diğer Gölge yayında.